Merhaba arkadaşlar, bugün squishy yaptım. Şöyle göstereyim. Squishy yaptım arkadaşlar. İçini pamukla doldurdum. Şimdi çıkan sese bakın. Squishy'ye en çok da kızlar bayılıyor. Ve ben de çok seviyorum. Öyle yapayım dedim. Ve yaptım. Çıkan ses gerçekten çok tatlı. Yani gerçekten çok güzel çıkan ses. Şöyle. Bu da ikinci squishy arkadaşlar. Şu kenarlarını bantladım. Kenarlarını bantladım. Önünü de bantladım. Ses çıkması için. Şöyle sese bakın. Sese bakın. Bunun sesi daha bir değişik. Öyle. Gerçekten güzel. Ben bayıldım. İki tane squishy yaptım arkadaşlar. Bir tanesi kahveden yaptım. Kahveden squishy. İçini pamukla doldurdum. Şu, şu pamukla doldurdum arkadaşlar. Şöyle pamukla doldurdum. İçinde şöyle pamuklar var. Bunlarla doldurdum ve böyle bir squishy yaptım. Bu bantı kullandım. Ve bunları ürettim. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben de bayıldım. En çok da kızlar seviyor. En çok kızlar çok bayılıyor. Ve ben de seviyorum. Ben de sevdiğim için yapayım dedim. Olacak mı dedim ve oldu. İşe yaradı. İçinde pamukla doldurdum, kapattım. Gerçekten çok güzel oldu. İstediğim gibi oynayabilirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.